Oyun fiyatları almış başını giderken hangi mağaza oyuncu dostu, hangisi cüzdan düşmanı? Aynı oyun, aynı sürüm ama biri daha pahalı. Peki neden? Xbox Store ve PlayStation Store'u birebir karşılaştırdım. Aynı oyunları aynı indirim döneminde fiyat fiyat yan yana koydum. Ve sonuçlar inanın beklediğimden daha ilginç çıktı. Bu arada 1000 abone olduk. Gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz net karşılaştırmalar ve oyun videoları hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Şimdi bakalım hangi store gerçekten daha avantajlı? Önce hem PlayStation Store'da hem de Xbox'ta fiyatı aynı olanlarla ucuzdan pahalıya doğru başlayalım. Fiyatları birebir aynı olanlar.
Mafia Definitive Edition, 1930'ların yeraltı dünyasını kusursuz bir atmosferle baştan yaratan Mafya klasiği. İki store'da da 38 lira fiyat etiketiyle bizi karşılıyor. Günümüz şartlarında bedava. Red Dead Redemption 2, Vahşi Batı'nın son günlerinde geçen, detaylarıyla aklınız alacak destansı bir açık dünya başyapıtı. 524 liraya böyle büyük bir oyuna sahip olmak hem de konsol tarafına sahip olmak büyük avantaj, kaçırma. NBA 2K26 İki store'da 870 lira fiyat etiketiyle bizi karşılıyor. Parkelerin en gerçekçi basketbol deneyimi. 2009 liradan harika bir indirime girmiş, kaçmaz. EAFC 26 standart sürüm. İki store'da da 1159 lira. Ancak bu oyunun öyle bir sürümü var ki store'un birinde inanılmaz indirime girmiş. İlerleyen dakikalarda o sürümü de sizlerle paylaşacağım. Battlefield 6 1185 lira. Son Battlefield oyunu da 1185 lira fiyatla bizi karşılıyor iki store'da da. Mafia The Old Country 1559 lirayla iki store'da bizi karşılıyor. Şimdi gelelim asıl kıyametin koptuğu yere. Taban fiyatlarındaki farklara inanamayacaksınız. Yine de en ucuzundan başlıyoruz. İşte fiyatı farklı olan oyunlar. Wolfenstein 2. PlayStation'da indirim yok. Düz fiyat 299 lira. Xbox'ta ise normal fiyatı zaten 134 lira. Şu an indirimle sadece 20 liraya satılıyor. Yani Xbox indirimsizken de uygun, indirimliyken bedava.
299 lira nerede? 134 lira nerede? Xbox'ta şu an 20 lira. Koş koş. Çok da iyi oyundur. Çok severim.
Fallout 4. Benim yine şok olduğum bir oyun fiyatıyla karşınızdayım. Gerçekten PlayStation ne yiyip ne içiyorsa bana da versin, bu kafadan istiyorum. PlayStation'da indirimsiz fiyatı tam 700 lira. Xbox'ta ise indirimsiz normal hali zaten 143 lirayken üstelik indirimle şu an 35 lira. PlayStation biraz ders alsa keşke. Mortal Kombat 11 Ultimate Edition. Xbox'ta oyunun düz fiyatı sadece 59 lira. Düşünebiliyor musun? Sadece 59 lira. PlayStation'da ise normal fiyatı 399 lira. Ama şu an ciddi bir indirimle 39 liraya inmiş durumda. Anlık olarak PlayStation daha ucuz. Titanfall 2. PlayStation'da indirim yok. Oyun tam 879 lira. Xbox'ta ise normal fiyatı zaten 175 lira. Şu an indirimle 43 lira.
Batman Arkham Collection. Evet, çıkalı yıllar oldu. Çok güzel bir oyun ama daha uygun bir fiyat beklerken PlayStation'da normal fiyat tam 2099 lira. İndirimle 209 liraya düşmüş. Peki Xbox'ta durum ne dersen, Xbox'ta oyunun normal fiyatı zaten 307 lira. Şu an indirimle sadece 46 lira. Assassin's Creed 4 Black Flag. PlayStation'ın normal fiyatı 700 lira. İndirimle 279 liraya inmiş durumda. Xbox'ta ise indirim olmamasına rağmen düz fiyatı aman yarabbi 53 lira. No Man's Sky PlayStation'da 1249 liradan indirimle 499 liraya iniyor. Xbox'ta ise indirimsiz fiyatı 170 lira. Şu an indirimle 68 lira. Dediğim gibi aradaki fiyat farkını görüyorsun. Kararı sen ver. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. PlayStation kendi çıkardığı oyunu Xbox'tan nasıl daha pahalı satar, oynat bakalım. PlayStation'ın normali 1749 lira, indirimle 699 lira. Xbox tarafında ise aynı oyun 193 lira, indirimle 77 lira şu anda.
Anam çıldıracağım ha! Çıldıracağım!
Assassin's Creed Odyssey. Xbox'ta indirim yok ve fiyat 600 lira. PlayStation'da ise normali 599 lira olan oyun şu an indirimde 199 lira. Burada PlayStation Store avantajlı. Dying Light 2 Stay Human. PlayStation'da normal fiyat 2099 lira. İndirimle 629 lira. Xbox'ta ise normal fiyat 1059 lira. İndirimle 317 liraya düşüyor. Şu anda Xbox'ta kaçırma oyun oynamak istiyorsan. Sekiro, düşmanların her kılıç darbesini resmen malum yerlerimde hissettiğim, zorluğuyla beni çıldırtıp saç baş yolduran Sekiro. İki mağazada da indirim yok ama hakkını yemeyelim. İndirimsiz düz fiyatı bile 469 lira ile gayet iyi bir seviyede. Xbox'ta ise çok pahalı değil, 566 lira. Acı çekmek ve çıldırmak istiyorsanız adres bu kez PlayStation. Clair Obscur Expedition 33 PlayStation'da 1399 lira, Xbox'ta ise neredeyse yarı yarıya 738 lira. Yılın en iyi oyunu seçilen bu oyunu 738 liraya almak büyük nimet. Xbox yine yapmış yapacağını. Demiştim ya EAFC 26'nın bir başka sürümü çok daha uygun bir store'da diye. İşte EAFC 26 TOTY sürümü. PlayStation'da indirim yok, tam 3600 lira. Xbox'ta ise indirimli haliyle normal standart sürümünden daha uygun 1079 lira. Fark inanılmaz. Daha fazla bonus, oyun içi para istiyorsan EAFC 26 TOTY sürümünü standart sürümden daha uygun bir fiyata Xbox'ta alabilirsin. Kingdom Come Deliverance 2. Burada elma ile armudu kesinlikle karıştırmamak lazım. PlayStation'da oyunun ağzına kadar dolu olan Royal Edition sürümü normalde tam 3149 lira. Ancak şu an devasa bir indirimle yarı fiyatına yani 1574 liraya düşmüş durumda. Xbox tarafında ise standart sürümün indirimsiz fiyatı 1749 lira. Burada avantaj PlayStation Store'da. Kingdom alacaksan PC Store'dan alabilirsin tam şu zamanlar. Baldur's Gate 3. Sıra tabanlı oyun deyince akla ilk gelen Baldur's Gate 3 PlayStation'da normal fiyatlı 2499 lira. İndirimle 1874 liraya inmiş. Ancak diğer taraftaki Xbox'ta oyunun indirimsiz dümdüz hali bile 1300 lira. Xbox her türlü önde.
Hogwarts Legacy. Son yılların en çok konuşulan yapımlarından biri olan Hogwarts Legacy Deluxe paketi büyük indirime girmiş durumda. PlayStation Store tarafında fiyat 3900 liradan 584 TL'ye düşmüş. Ancak Xbox Store'a baktığımızda aynı paket, Deluxe paket 449 lira. Bu da demek oluyor ki oyun Xbox tarafında 125 lira daha uygun. Aynı içerik, aynı büyü dünyası ama farklı fiyat avantajı. Dying Light The Beast standart sürüm PC Store'da 2799'dan 2099'a, Xbox'ta ise 2269'dan 1700 liraya inmiş durumda. Deluxe sürüm ise PlayStation Store'da 3249'dan 2436 liraya, Xbox'ta 2650 liradan 1987 liraya düşmüş durumda. Taban fiyatı ucuz olan Xbox indirimde de kazanıyor, yine avantajlı durumda.
Oyun fiyatlarını senin için birebir karşılaştırdım. Peki ya abonelik sistemi?
Bakalım orada sayılar bize ne diyecek? Tekil oyunlarda taban fiyatlarıyla Xbox şov yaparken iş aboneliğe gelince PS Plus yıllık alım farkıyla masaya yumruğunu vuruyor ve ben buradayım, ölmedim diyor. Alt paketlerde yani PlayStation Store Essential ve Xbox'ta aylık fiyat 270 lirayken PlayStation'da yıllık alırsanız aylık maliyeti bu paketin 180 liraya düşüyor. Xbox'ta resmi yıllık paket maalesef yok. En üst paketlerde ise Xbox Ultimate aylık 799 lirayken PlayStation Store'un en üst paketi olan Deluxe ise aylık 474 lira. Üstelik Deluxe'u yıllık alırsanız PlayStation'da aylık sadece 355 liraya gelmiş oluyor. Özetle taban fiyatlara baktığımızda eski oyunları uygun fiyata kütüphaneye eklemek için Xbox benzersiz bir fırsat sunuyor. Ancak tek tek oyun almak yerine yıllık abone olayım rahat edeyim diyorsanız PlayStation Plus çok daha avantajlı. Peki bu tabloya göre sizce şu an hangi konsol daha oyuncu dostu? Yorumlarınızı bekliyorum.